Aa. Ay, biri izlemeye gelmez mi?
Böyle bir manyaklık olabilir mi?
Sus, ne eğlendik Fatih, ne eğlendik.
Evet, çok.
Kız.
Seni.
Eyvallah olsun.
Tikel, biz McDonald's'a gidiyoruz.
Geldik.
McDonalds yedireceğim sana, hazır mısın?
Aa, Siyasa.
Bak görürsün, bak nasıl yedireceğim.
Ama
Görürsün. <laughs>
Köfte burger keyfi.
Hayır canım, double quarter pounder. Bol soğanlı. <laughs> At önünden at. Nasıl yedirdim sana McDonald's'ları? Ben açsam, ben yiyorsam, ben kilo alıyorsam herkes alacak. <laughs>
Evet.
Çıkartıyor ha.
Ay, he's hiding yani. <laughs> Ya salak. He's hiding here, you know.
Deniyor.
Sen hani, ya çok aptalsın Fatih ya.
<laughs>
Olacak yani. Aşırı zengin bir çocuk yani Fatih. Neyse, whatever. Um,
Neyse, whatever.
Sen ne yaptın?
<laughs> Anlat abla.
Sen ne yaptın, iyi misin?
ya Fatih, bir dakika, I'm just gonna uh, tell you in English. And he's just painting. And he just had a signature of Alec. And he, you know Rich Rich?
Ya ya.
You know Rich Rich?
Richie Rich, yes.
<laughs>
My God yani, oh my God yani, bir dakika, Banu Alkan gibi, oh my God. Bir şey diyeceğim.
Oh my God, baby.
Çok yoğun bir gün ardından. Ay, şu anda odamıza geldik, saçı tiken. Uyuyacağım, uyanacağım ve şeye gidiyorum. Antalya'ya. Kemer'e. Ay, uçakla gidelim mi ne olur. Bodrum'dan da Antalya'ya uçak yok. Ne saçma şey yani. İstanbul aktarmalı altı saat sürüyor. Yol da altı saat sürüyor ama o Antalya'nın yolu birazcık tıngır tıngır olduğu için çok rahatsız edici bir yol. Ne yapsak ya? Bunu size niye anlatıyorum onu da bilmiyorum ama konuşmak istedim öyle kürümden. Ne?
On sekiz kırkta var, yirmi iki ellide varıyor.
Nerede? Ne? <laughs> on sekiz kırkta uçak kalkıyor ve yirmi iki ellide varıyor. İstanbul aktarma mı? Kız yok mu bir helikopter bir şey şuralarda?
Bu hafta jet mi gidiyorduk zaten?
Bodrum'da. Sus. Helikopter baksana ne kadarmış.
On bin dolar.
Ne? on bin dolar. Yok artık, pes. Ay. Hadi ben yatıyorum. İyi geceler. Aa.